Kiev Toprak Savunması'nın 112. Ayrı Tugayı'nın 128. Taburunun 4. Bölüğünün komutanı Yuriy Fedorenko yayınımıza katılıyor. Merhaba. Ukrayna'ya selam olsun.
Kahramanlara şan.
Dün akşam Telegram kanalları bir başka haber daha duyurdu. Kupyansk şehri Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından kurtarıldı. Artık oradasın. Durumu anlat. Şehrin üzerinde mavi ve sarı bir bayrak mı?
Sarı bayrak 3 gündür şehrin üzerinde dalgalanıyor. Son günlerde şehrin sol yakası için uzun savaşlar oldu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri görevi yerine getirdi. Topçu profesyonelliğinin ve piyade profesyonelliğinin her türlü övgünün ötesinde olduğunu vurgulamak istiyorum. Özel kuvvetler dahil, çünkü düşman yakınlardaydı. Diğer şeylerin yanı sıra sokak, atış savaşları uzun süre devam etti. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, verilen görevlerle başa çıktı. Bu nedenle bugün Kupyansk'ın bir Ukrayna şehri olduğunu söyleyebiliriz. Düşmanın, en azından kısmen, nüfuzunu yeniden kazanmaya çalışmaktan vazgeçmediğini belirtmekte fayda var.
Not, yayından sonra Kupyansk'ın sol yakası yayınlandı.
İyi bir geri itme ve anında tepki alıyor.
Düşmanın çok uzakta olmadığını anlıyor muyum?
Haritada eyalet sınırına olan mesafeyi görebilirsiniz. Rus işgal birliklerinin yoğunluğu oldukça güçlü.
Rusların geride bıraktıklarını bir kez daha gördüğümüzde hepimiz şaşkına döndük. İzyum'da ormanda cenaze. Kurtuluştan sonra şehri nasıl gördünüz? İnsanlar sizi nasıl karşıladı?
İşgal altındaki bölgelerdeki insanların tepkisinden bahsediyorum. İnsanların gözleri yaşarıyor ve teşekkür ediyor. Çünkü insanların işgal altında bulundukları şartlar insan yerleşimine uygun değildir. Ayrıca siviller teröre maruz kaldı. İzyum'da işgal altındaki topraklarda işlenen vahşetin küçük bir kısmını gördük. Ne yazık ki, bunun tüm yerleşim birimlerinde gerçekleştiğini belirtmek zorundayım. Bu nedenle, uluslararası toplumun, Rusya Federasyonu'nu terörizmin devlet sponsoru olarak kabul edeceğini ve kabul edeceğini içtenlikle umuyorum. Umarım ek yaptırımlar uygulanır. Havayı kullanarak, uluslararası ortaklarımıza itirazımdaki ana şeyi söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bugün silahlarınıza ihtiyacımız var. Ve cephaneye ihtiyacımız var.
Çünkü ne kadar çok silah ve mühimmat olursa sektörel olarak o kadar isabetli çalışabileceğiz. Bu, insanları kurtarmayı ve işgal altındaki bölgede bulunan altyapıyı yok etmemeyi mümkün kılacaktır. Uluslararası ortakların desteği sayesinde bu, somut örneklerle zaten yapılmıştır. Bu nedenle, Ukraynalı politikacıların görevi, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin savaşmak için bir araca sahip olması için mümkün olan her şeyi yapmaktır. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, bana inanabilirsiniz, bunu iyi yapmak için gereken her şeyi yapacaktır. Ve işgal altındaki toprakları bir an önce geri almak için.
Ne demek istediğini daha detaylı açıklamanı istiyorum.
Altyapıyı ve insanları, sivilleri korumamızı sağlayacak silahlara ihtiyacımız olduğunu söylediniz. Uluslararası ortaklar bize, düşmana kesin darbeler vermenin mümkün olduğu yüksek hassasiyetli silahlar sağlıyor. Bu tür grevler yalnızca işgalcileri yok eder ve aynı zamanda hiçbir şekilde altyapının yıkımına yol açmaz. Bu kuyumculuk çalışması sonucunda sivil halk arasında hiçbir şekilde topçu, zayiat ve zayiat yoktur. Bu nedenle, uluslararası ortaklar tarafından bize aktarılan silah örneklerinin faydalarını anlamak önemlidir. Bu silahlar hayat kurtarır ve işgal altındaki bölgelerin kurtarılmasına yardımcı olur. İşgal altındaki toprakları özgürleştirerek İzyum'da şu anda gördüğünüz etkileri ortadan kaldırıyoruz. Toprakları ne kadar erken alırsak, işgalciler Ukraynalıları o kadar az öldürebilecek.
İzyum ile ilgili olarak düşmanın bu şehirden kaçtığı söylenebilir. Kupyansk'ta durmaya çalıştılar çünkü burası bir merkez istasyon, onlar için bir lojistik merkez. Hangi durumda şehirden ayrıldılar?
Düşman geride birçok mayın, birçok tuzak bırakır. Ruslar bu şekilde sivil nüfusa ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri personeline mümkün olduğu kadar zarar vermeye çalışıyor. Bir kedinin veya köpeğin dolaba kilitlendiği örnekler vardır. Temizlik yapıldığında Ukrayna ordusu ne görüyor? Eve girer ve dolapta bir hayvanın sızlandığını duyar. Herhangi bir normal insanın tepkisi, hayvanları serbest bırakmak, onlara konserve yemek vermek ve onları beslemektir. Ancak kapı açıldığında bir patlama meydana gelir. Bu da sinsi tuzakların örneklerinden biridir.
Bu nedenle personele olabilecek tuzaklar konusunda talimat verilir ve bu tuzaklara azami dikkat gösterilir. Çünkü zafere bir an önce yaklaşmak için elimizdeki ana kaynağımız personel, halkımızdır. İnanılmaz yetenekli bir milletimiz, yetenekli bir ordumuz var. Yayınınızdaki Ukrayna milletine teşekkür etmek istiyorum. Güvenilir ve güçlü bir arka, kapsamlı destek ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin çalışmalarını yüksek kalitede gerçekleştirmesi için bir fırsat sağladı. Söylemek istediğim tek şey arkadaşlar, savaş devam ediyor. Ve Harkov bölgesi ve şu anda işgalin ortadan kaldırıldığı diğer bölgelerin sakinlerinden samimi bir ricam var. Arkadaşlar, lütfen Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ekipman veya personelinin hareketini gösteren fotoğraflar çekmeyin ve yayınlamayın. Genelkurmay Başkanlığı'nın şu ya da bu bölgenin kurtarıldığına dair resmi açıklamalarını bekleyelim. Ancak bundan sonra bu fotoğraflar yayınlanabilir ve bu olaylar kapsanabilir. Bunu anlayışla ele alalım. Her şey Ukrayna olacak.
Bay Yuri, bir kısa soru daha. Karşı saldırının sonucunun Rusya Federasyonu'ndan zorunlu bir borç verme kiralama olduğunu zaten söylemiştik. Kupalarımız var mı?
Zırhlı askeri teçhizattan bahsediyorsak, Ukrayna toplumunun eylemlerimizin doğasını anlamasını istiyorum. Kesinlikle kolay bir yürüyüş değildi. Düşman ana iletişim yollarını, ana merkezleri tuttu ve bunu yeterli kalitede yaptı. Ancak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin eylemleri senkronize edildi. Birçok yerde Rus işgal kuvvetleri gafil avlandı, buna hazır değillerdi. Kaçmak için kullanılabilecek herhangi bir araçla kaçtılar. Sivil halktan ekipman aldılar. Ve çok hareketli olmadıkları için zırhlı araçlarını bıraktılar. Topçu teçhizatını, mühimmatlı depoları terk ediyorlardı. Bu nedenle, gerçekten de Ukrayna ordusu stoklarını gerekli mühimmat ve zırhlı araçlarla doldurdu. En kısa sürede tamir edilerek Rus işgalcilere gönderilecek. Bölgeyi işgal etmemize yardımcı olacak.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bizi koruduğunuz, topraklarımızı işgalcilerden temizlediğiniz için size ve kardeşlerinize teşekkür ederiz. 128. Tabur'un 4. şirketinin komutanı Yuri Fedorenko, Kiev şehrinin toprak savunmasının 112. ayrı tugayıydı.